Etrafına bir bak. Sürekli konuşan insanlar, bağıran, gösteriş yapan, bir şeyleri kanıtlamaya çalışanlar ve sonra bir adam daha var, sessiz ama odadaki herkes biliyor, asıl güçlü olan o. Neden biliyorlar biliyor musun? Çünkü disiplin konuşmaz, hissettirir. Bugün işte bu sessiz disiplin dediğimiz şeyin psikolojik gücünü ve bu müthiş alışkanlığı bilimsel olarak nasıl geliştirebileceğini anlatacağız. Sessiz disiplin ne demek? En basit tanımıyla kimseye göstermeden, hava atmadan, sadece kendi koyduğun kurallara göre yaşamak demek. Bu bir şov değil, bu bir istikrar meselesi. Sürekli ne yapacağını anlatan değil, sadece yapan adamdır. Bilimsel araştırmalar da tam olarak bunu gösteriyor. İnsanların mükemmel yeteneklerden çok, tutarlılık gösteren kişilere daha fazla saygı duyduğu defalarca kanıtlandı. Kendi hayatında bir rutin oluşturan erkeklerin özgüvenlerinin çok daha sağlam temellere dayandığı biliniyor. Sessiz disiplin sana ne kazandırır? Güçlü bir duruş, kontrollü bir özgüven, gösterişle değil karakterle kazanılmış gerçek saygı ve en önemlisi, sarsılmaz bir psikolojik dayanıklılık. Peki bu sistem psikolojik olarak nasıl çalışıyor? Psikolojide buna içsel kontrol odağı denir. Yani kontrolü dışarıdaki olaylara veya insanların onayına değil, kendi içine, kendi kontrol edebileceğin şeylere vermektir. Dış odaklı insanlar sürekli bir onay arayışı içindedir. Kendilerini kanıtlamak için çırpınırlar çünkü gündemleri hep dış dünyadır. Başkaları ne der ne düşünür, işte onların derdi budur. Ama sessiz disipline sahip olan adam farklıdır. O kendi içine odaklıdır. Duygularını kontrol eder ve en önemlisi gücünü başkalarından veya dış koşullardan beklemez. Kendi gücünü kendi yaratır. Bu durum beyinde şöyle bir etki yaratıyor. Beyindeki ödül mekanizması olan dopamin, anlık alkışlarla veya beğenilerle değil, oluşturduğun sağlıklı alışkanlıklarla yönetilir. Her gün o küçük adımı attığında, beynin sana küçük bir doz dopamin salgılar ve bu seni daha da motive eder. Bu süreç aynı zamanda stres hormonu olan kortizol seviyesini düşürür ve odaklanma yeteneğini artırır. İşte bu yüzden sessiz disiplin sadece bir davranış biçimi değil, psikolojik bir güçtür. Şimdi gelelim bu sessiz disipline sahip erkeklerin ortak 7 davranışına. Bunları gözlemleyerek kimin gerçekten güçlü olduğunu anlayabilirsin. Birincisi, gereksiz konuşmazlar. Sürekli bir ispat peşinde değildirler. Şunu yapacağım, bunu başaracağım diye anlatmazlar. Onların değerini sözleri değil, eylemleri belirler. Hareketleri konuşur.
İkincisi, kendilerini kimseyle yarıştırmazlar. Onlar için tek bir rakip vardır, kendi dünkü versiyonları. Her gün bir önceki günden daha iyi olmaya odaklanırlar. Başkalarının başarısı onları ne kıskandırır ne de yollarından saptırır. Kendi kulvarlarında koşarlar. Üçüncüsü, kuralları vardır ama bunları kimsenin gözüne sokmazlar. Kendi yaşam felsefeleri, prensipleri, planları vardır. Bunları bir manifesto gibi etrafa duyurmazlar. Sadece sessizce uygularlar. Sabah 5'te mi kalkıyor? Bunu Instagram'da paylaşmaz. Sadece kalkar ve yapması gerekeni yapar. Dördüncüsü, kriz anında sakin kalırlar. Unutma, savaşta panikleyen ilk kaybeder. Hayat da bir nevi böyledir. Kaosun ortasında herkes çığlık atarken o bir adım geri çekilir, durumu analiz eder ve soğukkanlılıkla çözüm üretir. Çünkü duygularının esiri değil, efendisidir. Beşincisi, öfkesini kontrolsüzce göstermez. Bu, öfkelenmediği anlamına gelmez. Sadece öfkesinin onu yönetmesine izin vermez. Duygular birer köle değil, birer araçtır onun için. Öfkesini yıkmak için değil, bir sorunu çözmek için bir enerji kaynağı olarak kullanmayı bilir. Altıncısı, her gün küçük bir adım atar. Tutarlıdır. Büyük, gösterişli atılımlar yerine her gün ama her gün küçük ve kararlı adımlarla ilerler. Başarı ara sıra yapılan büyük sıçramalarla değil, her gün atılan o küçük adımların birikmesiyle gelir. Bunu en iyi onlar bilir. Ve yedincisi, sessiz bir güven taşır. Bu kibirli bir özgüven değildir. Bağırmaz, kendini övmez ama duruşunda, bakışında, attığı her adımda şu mesaj vardır: Ben kontrolü sağladım. Durum ne olursa olsun ben hazırım. Peki sen bu muazzam özelliği nasıl geliştirebilirsin? İşte sana 5 pratik adım. 1. Sabah ritüelini kur. Her sabah aynı saatte kalk. Yatağını topla, bir bardak su iç. Belki 10 dakika esneme yap. Ne olduğu önemli değil, önemli olan her gün aynı şeyi yapmak. Bu düzen gücünün temel taşı olacak. 2. Kimseye açıklama yapma. Yeni bir hedef mi belirledin? Spor salonuna mı yazıldın? Bir kitap mı bitireceksin? Bunu herkese duyurmak zorunda değilsin. Planını kendine sakla. Enerjini anlatmaya değil, yapmaya harca. 3. Telefonu günde sadece bir saatliğine bile olsa kenara koy. O bir saatte sadece kendine odaklan. Düşün, oku ya da sadece sessizce otur. Unutma, dikkatini nereye verirsen gücün oradadır. Dikkat, kendine olan saygının en temel göstergesidir. 4. Zor olanı bilerek yap. İki seçeneğin olduğunda kolayı değil, seni biraz zorlayacak olanı seç.
Soğuk duş almak, okuması zor bir kitabı seçmek, bir adım fazla yürümek gibi. Kolay adam zayıflar, zorlukla yüzleşen adam gelişir, konfor alanının sınırlarını zorlamak, psikolojik dayanıklılığını inşa eder. Ve 5. Hırsını konuşma, göster. Bir şeyi başarma isteğini herkese anlatmak, beynine sanki onu başarmışsın gibi sahte bir dopamin salgılatır. Bu da seni tembelliğe iter. Konuşmak anlık bir haz verir ama yapmak kalıcı sonuçlar verir. Enerjini eylemlerine sakla. Peki, sessiz disiplin neden bu kadar takdir toplar? Neden insanlar bu özelliğe sahip kişilere içgüdüsel olarak saygı duyar? Çünkü dürüsttür. Gösteriş yapmaz, manipüle etmez, güven verir. Toplumun gözünde bu adamlar şöyle görünür: olgun, güvenilir, sarsılmaz ve saygı duyulan. İnsanlar farkında bile olmadan bu sessiz gücün yörüngesine girer ve ona yaklaşmak ister. Çünkü herkes fırtınada sığınacak sağlam bir liman arar. O liman işte bu adamlardır. Unutma, her gün sessiz bir adam olman gerekmiyor. Ama her gün disiplinli olman gerekiyor. Sessizlik bu disiplinin doğal bir sonucudur. Sessiz disiplin, maskülen gücün görünmeyen ama en sağlam zırhıdır. Eğer bu video sana dokunduysa ve bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsan, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.